Evet arkadaşlar, birinci türevin yorumunda ekstremum problemleri de karşımıza gelen soru tiplerinden biridir. Bu tür problemlerde bir büyüklüğün alabileceği maksimum ya da minimum değer sorulur. Birinci türevin geometrik yorumundan hatırlayacağımız gibi bir fonksiyonun maksimum ya da minimum noktalarında birinci türev her zaman sıfıra eşitti. Dolayısıyla bu tür soruları çözerken verilen ifade tek değişkene indirilip birinci türev alınarak sıfıra eşitlenir. Örneğin fx fonksiyonu eksi x kare artı dört x artı dört olarak verilmiş. Bizden maksimum değeri soruluyor. Maksimum değerinin sorulabilmesi için fonksiyonun birinci türevinin sıfıra eşit olması gerekir demiştik. O halde birinci türevini alırsak eğer eksi iki x artı dört olacaktır. Bunun sıfıra eşit olması durumunda iki x dört, dolayısıyla x'in değeri iki olur. Dolayısıyla fonksiyon x eşit iki değerinde maksimum değeri alır. O halde x yerine iki yazarsak fonksiyonun o noktadaki y değerini de bulmuş oluruz. Eksi ikinin karesi artı dört çarpı iki artı dört, buradan y değerinin sekiz olduğu bulunabilir. Yine üç x çarpı dört eksi x'in alabileceği en büyük değer nedir diye sorulmuş. İfadeyi içeriye dağıtacak olursak on iki x eksi üç x kare olacaktır. Fonksiyon buna eşitse alabileceği en büyük değerde birinci türevin sıfıra eşit olması gerekir. Türevini alırsak on iki eksi altı x eşit sıfır olmalı. altı x on iki ise x'in değerinin de iki olduğu bulunacaktır. X'in iki değerine karşılık y'nin alacağı değerse üç çarpı iki dört eksi ikiden cevap on iki olarak bulunmuş olur. Evet, toplamı doksan olan iki doğal sayıdan birinin karesi ile diğerinin çarpımının alabileceği en büyük değer nedir diye soruluyor. Öncelikle toplamı doksan olan x artı y ifadesini yazacak olursak birinin karesi x kare, diğerinin çarpımı çarpı y şeklindeki ifadenin alabileceği en büyük değer soruluyor. Bunun için ifadenin tek değişkene indirilmesi gerekir demiştik. Dolayısıyla x'i eşitliğin diğer tarafına atarsak y'nin değeri doksan eksi x olur. Evet, x kare y çarpımında y'yi de x cinsinden yazacak olursak x kare çarpı doksan eksi x olur.
Yani doksan x kare eksi x küp olur. Buna a değeri dersek, bu ifadenin alabileceği maksimum değerini bulabilmemiz için ifadenin birinci türevinin sıfıra eşit olması gerekir. Birinci türevini aldığımızda yüz seksen x eksi üç x kare eşit sıfır olmalıdır. X parantezini aldığımızda yüz seksen eksi üç x eşit sıfır olacak ve x burada iki değer alacaktır. Birincisi sıfır, ikincisi de yüz seksen eksi üç x'i sıfıra eşitlersek x'in değerinin altmış olduğu bulunur. O halde bu noktalarda ekstremum noktalar vardır. X yerine sıfır yazdığımızda a değerine bakacak olursak, x yerine sıfır yazarsak a'nın değeri sıfır olur. altmış yazarsak burada da x kare parantezini aldığımızda doksan eksi x olur. X yerine altmış yazdığımızda da altmışın karesi çarpı doksan eksi altmıştan altmışın karesi çarpı otuz bulunur. Dolayısıyla çarpımın alabileceği maksimum değerini altmışın karesi çarpı otuz ya da yüz sekiz bin olarak bulmuş oluruz. Evet, çevresi yirmi dört santim olan dikdörtgenlerden alanı en büyük olan dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruluyor. Bunun için çevresi yirmi dört santim olan bir dikdörtgen çizecek olursak, bir kenarı x, bir kenarı y dediğimizde çevreyi iki çarpı x artı y ile buluyorduk. Çevresi yirmi dört olduğuna göre x artı y değerinin on iki olması gerekir. Burada da yine tek değişkene indirmek istediğimiz için y değerini on iki eksi x olarak buluyoruz. Bizden dikdörtgenin alanının en büyük değeri isteniyor. Alanı da x çarpı y ile buluyorduk. Dolayısıyla y'yi de x cinsinden yazacak olursak on iki eksi x olur. Yani on iki x eksi x kare olur. Bizden istenen maksimum değeri olduğu için bunun birinci türevinin sıfıra eşit olması gerekir. on iki x eksi x karenin türevini alacak olursak on iki eksi iki x eşit sıfır olmalıdır. Dolayısıyla x'in değerinin de altı olması gerekir. X altı ise y'nin değeri de altıdır. O halde a'nın alabileceği maksimum değer altı çarpı altıdan otuz altı olarak bulunmuş olur.
Evet, bir önceki soruya benzer başka bir soru. Şekildeki gibi dikdörtgen biçiminde ve bir kenarında duvar bulunan bir bahçenin üç kenarına bir sıra tel çekilmiştir. Kullanılan telin uzunluğu yüz metre olduğuna göre bahçenin alanı en fazla kaç metrekare olabilir diye soruluyor. Evet, şu kenarlara x dersek burası da y ise kullanılan tel duvar haricinde olduğu için iki x artı y değerinin yüze eşit olması gerekir. Bizden alan isteniyor. Yani x çarpı y değeri isteniyor. O halde buradaki y değerini de yine x cinsinden bulmamız gerekir. yüz eksi iki x. O halde alanın x çarpı yüz eksi iki x ifadesi olmalı. Dolayısıyla yüz x eksi iki x karenin alabileceği maksimum değeri araştırmamız gerekir. Yine birinci türevin sıfıra eşit olması gerekir kuralını uygulayacak olursak yüz eksi dört x eşit sıfırdan x'in değerinin yirmi beş olması gerekir. X yirmi beş ise y değeri de yüz eksi iki x'ten elli bulunur. O halde alanı bulacak olursak yirmi beş çarpı elli, o da bin iki yüz elli olarak bulunmuş olur. Şekildeki A B C D karesinin bir kenar uzunluğu dört birimdir. T D D P'ye eşit olduğuna göre B C P T dikdörtgeninin alanı en çok kaç birim karedir diye soruluyor. Öncelikle taralı kısım alanını bulmak istersek tüm alandan buradaki iki üçgenin alanını çıkarttığımızda taralı alanı bulmuş oluruz. O halde tüm alan dördün karesinden on altı. Taralı alan eğer burası x ise dört eksi x'e dört olacaktır. Dolayısıyla dört çarpı dört eksi x bölü iki eksi küçük üçgenin alanından da x kare bölü iki gelecektir. Buna a diyecek olursak bu durumda biz B C P T dikdörtgeninin alanını bulmuş oluruz. Bizden istenen bu alanın alabileceği en büyük değeriydi. İşlemi düzenleyecek olursak otuz iki eksi on altı artı dört x eksi x kare bölü iki eşittir a.
Dolayısıyla otuz iki eksi on altıdan da a'nın değerinin on altı artı dört x eksi x kare bölü iki olduğu görülecektir. Bundan sonra yapmamız gereken birinci türevinin sıfıra eşit olması gerektiğiydi. Birinci türevini alırsak eğer dört eksi iki x'in sıfıra eşit olması gerekir. Buradan x'in değerinin iki olduğu bulunacaktır. X iki olduğuna göre o halde a değerini bulabiliriz. X yerine iki yazdığımızda on altı artı sekiz eksi dört bölü ikiden cevap on olarak bulunmuş olur. Bir diğer sorumuz şekilde P x bir y bir noktası denklemi eksi x kare eksi iki x artı üç olan parabol üzerindedir. x birin hangi değeri için x bir artı y bir maksimum olur diye sorulmuş. Öncelikle y birin de x bir cinsinden verilmesi gerekir demiştik. O halde x bir artı y bir değerini yazarken parabol denkleminden yararlanarak yazıyoruz. Eksi x birin karesi eksi iki x bir artı üç olacaktır. Bu işlemi düzenleyecek olursak eksi x birin karesi eksi x bir artı üç olur. Buna a değeri diyecek olursak bunun maksimum değerini alabilmesi için birinci türevinin sıfıra eşit olması gerekir. O halde a üssü yazacak olursak eksi iki x bir eksi bir sıfır olmalıdır. iki x biri eşitliğin diğer tarafına atacak olursak iki x bir değeri eksi bir olacak. Dolayısıyla x bir değeri eksi bir bölü iki olarak bulunmuş olacaktır. Bizden istenen de x birin hangi değeri için toplam maksimum olur sorusuydu. O halde x birin eksi bir bölü iki değeri için toplamının maksimum olduğunu söyleyebiliriz. Evet, B noktası eksi iki x artı sekiz doğrusu üzerinde olmak üzere O A B C dikdörtgeninin alanı en fazla kaç birim karedir diye soruluyor. Evet, buradaki O A uzunluğuna x, O C uzunluğuna da y diyecek olursak eğer bizden istenen x çarpı y değerinin ne olduğu. Dolayısıyla y değerini de x cinsinden yazabiliriz. Çünkü doğru üzerinden bir nokta alınmış. O halde y değerini x cinsinden yazacak olursak bu değer eksi iki x artı sekiz olacaktır.
Yani a değerini eksi iki x kare artı sekiz x olarak yazabiliriz. Bizden istenen O A B C dikdörtgeninin alanının maksimum değeri. O halde bunun birinci türevinin sıfıra eşit olması gerekir. Yani eksi dört x artı sekiz sıfır olmalıdır. Buradan x'in değerinin iki olduğu bulunmuş olur. X iki ise y değerini de bulabiliriz. Eksi dört artı sekizden y değeri de dört olacaktır. O halde alanı iki çarpı dört sekiz olarak bulmuş oluruz.